Sevgili Bozdağ Karavan takipçileri, yine yeni bir araçla birlikteyiz. Bu sefer yolcu minibüsünden dönüşümünü sağladığımız üç artı bir bir karavanımızla, camper karavanımızla karşınızdayız. Yatağımız on dört santim kalınlığında özel sünger yaylardan oluşan bir yataktır. Ee, vücudun basen, bel ve omuz ağırlık dengesine göre süngerlerin, yayların yumuşak ve sertlikleri ayarlıdır. Son derece keyifli bir yataktır. Kamp alanlarında çok rahatlıkla kullanabileceğiniz, gerektiğinde çıkartıp tamamen makinede yıkayabileceğiniz bir yatak uygulamasıdır. Bagajımızda iki farklı bölme uyguladık. Tamamen bagaj alanımız burası. Bu araçta elektrik sistemimizi bu tarafa aldık. Tüpümüz diğer tarafta. Hidrofor ve basınç tankımız bu tarafta. yüz otuz litrelik su tankımız bu tarafta. Dış duşumuzu içeriye almayı tercih ettik. Müşterimizin de doğrultusunda dış duşumuzu buraya aldık. Bir bagaj aydınlatmamız var. Buraya bir cep uygulamamızı yaptık. Baş tarafında sadece bir raf uygulaması yaptık. İki noktada dokunmatik ışıklarımız ve iki noktada U S B'lerimiz var. Yerli bir havalandırma, yerli bir cam kullandık ve yerli bir sineklik kullandık. Aracımız yolcu minibüsünden çevrilme bir araçtır. O yüzden de üç artı bir olarak planlanmıştır. dört kişilik bir araçtır. Dolaplarımız gayet kullanışlı. Dolaplarımızı özellikle alt kısmını biraz daha geniş tutuyoruz ki eşyamızı koyduğumuzda, bagajımızı koyduğumuzda açtığımızda dökülmemesini engelliyor. Şöyle gösterebiliriz. Şerit bir led uyguladık ve dimerli bir led uyguladık. İstediğimiz kadar ışığımızı açıp kapatabiliriz. Banyo, tuvalet ve lavabomuz bu tarafta. Mutfak tezgahımız burada. doksan litrelik on iki voltluk dönüştürülmüş bir buzdolabı kullanmaktayız. Gizli çekmecelerle bir kapak oluşturduk. Diğer kapağımız çift katlı raf şeklindedir. Burada bir iki yüz yirmi prizimizi oluşturduk.
üç artı bir koltukları oluşturduğumuz için yine aynı şekilde burada ön taraftaki koltuklarımıza döner mekanizmalar uyguladık. Diğer sürücü koltuğumuz da dönmektedir. Masamız hareketli bir ayak koyduk. üç boğumdan oluşan, son noktası otuz üç santim olmakla beraber özel yapım tornacıda yaptırdığımız bir ayaktır. Masa ayağımız bu seviyeye kadar inmektedir. Özel bir minderi var. Minderimizi koyduğumuzda diğer koltuğumuzun döner mekanizmasını çevirdiğimizde burası da aynı zamanda e, tek kişilik bir yetişkin yatağı olmakta. Televizyonumuzu özellikle buraya koymayı tercih ediyoruz. Şöyle düşünebilirsiniz. Dışarıda otururken biraz daha yaklaştırabiliriz. Çocuklar yolculuk yaparken şu şekilde seyretme imkanları var. Ee, buralara yine dediğimiz gibi yerli üretim pliselli perdeler ve sineklikler uyguladık. Buradaki dolaplarımızı da yine şöyle açtığımızda havalandırmalarımız tamamıyla yerli üretim, acil çıkış camı olarak kullanılan havalandırmalardandır. Yine sineklik ve karartma perdesi uygulaması yapılmıştır. Aynı zamanda aracı havalandırmamızı açtıktan sonra istersek yüz on derece komple açabiliyoruz. Şu şekilde de. Kumanda panelimizde D C D C konvertör, yani araçtan şarj ünitemiz. Ayrıca tamamıyla tetikleyici kablolardan oluşturduğumuz, hiçbir şekilde enerji aktarmadığımız, enerji tamamıyla enerji deposunda bulunan noktada kumanda panelimiz var. Her donanım Türkçe yazılımlı olduğu gibi aynı zamanda röle düzeneğiyle kurulmuştur. Yani istediğimiz donanımı açtığımızda röle tetikleyerek, röleyi tetikleyerek oradaki e, donanımı çalıştırmaya yaramaktadır. Üç tane gösterge saatimiz var. Bunlardan birincisi enerji, elektriğimizi gösteren kaç volt bir enerjiye sahibiz. İkincisi temiz su tankımızı gösteren, şu anda dörtte üçü dolu olduğunu gösteriyor. Üçüncüsü atık su dediğimiz gri su tankımızı gösteren, onun da şu anda boş olduğunu gösteriyor. Bir gösterge panelimiz var. Yukarıda iki yüz beş wattlık çift monokristal A sınıfı paneller kullandık, güneş panelleri. otuz amperlik bir M P P T özellikle şarj cihazı kullandık. Yine otuz amperlik bir M P P T özelliğine yakın özellikte olan bir D C D C konvertör şarj cihazı kullandık. Yani araçtan şarj. Ayrıca e, yirmi amperlik dışarıdan şebekeden elektrik aldığımızda şebekeden şarj ünitesi kullandık. Yani bu araçta üç farklı şarj ünitesi bulunmaktadır. Kışın bulutlu havalarda, kapalı havalarda, yağmurlu ve karlı havalarda, hatta panelin kapandığında bile bir bir buçuk saatlik bir yola gittiğinizde aküleriniz hatırı sayılır derecede dolacaktır.
Ee, enerji sorunu olmayacak bir aracımızdır. Bununla beraber depolarımız, yani elektrik depolarımız, akülerimiz yüz elli yüz elli üç yüz amperlik solar aküsü, jel akü kullanmaktayız. Ön tarafa bir perde uygulaması yaptık. Tamamıyla çevreleyen, ön camı kapatabilen bir perde düzeneğimiz var. Koltukları çevirdiğimizde perdemizin kalınlığından dolayı kışın soğuk, yazınsa sıcağın içeri girmesini engellemektedir. Aracımızın dışında bir tent aydınlatması uygulaması yaptık. Yani masamız, sandalyemiz buradayken oldukça iyi bir enerji veren, iyi bir ışık veren bir lamba düzeneği. Üste güneş panellerimizi bağladığımız demiri boydan boya uzattık ve onlara onar santimlik dört farklı noktadan bağlama yeri yaptık. Yerli tente kullanıldığında en azından onlar delinerek tentemizi istediğimiz gibi oturtturabiliriz.